Devam et, devam et. Düştü bir daha. Let's go! Yes! Aa ses var, ses var.
Nereye gitti adamlar?
Gittim aynen abi.
Can Bey burada birisi var. Şunu vurur musunuz?
Hemen geldim. Normal adam
Şurada.
Buggy aldılar.
zannettim orada. Botmuş ya.
Bunlar Primorsk'a gidiyor olabilirler.
Abi önümde de var. Ha.
Geldim, geldim, geldim.
Benim silahını alacağım. Mermisini bitirmesin. Mersi.
Rica ederim. Yok değil mi başka?
Yok abi.
Burada bir bot var. Bot mu lan? Bot abi bot.
Şimdilik gözüküyor. Bir şey yok.
Oha, Beryl tarıyor beni bu
Geldim Monoç.
Bot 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 bot.
arada.
Al sen onun barrel'ını, vuruyorum şimdi, bekle.
Vur abi.
Geldim, geldim.
Şurada.
Tamam vuracağım onu, bekle. Uzak bot da var.
Bunu vur abi önce.
Can abi araç. Adamlar.
Ben de.
Aynen adamlar geldi, dikkat edin.
Evet.
Bana araç dursana abi.
Bir dakika dur.
Ha bu tabii. Onlar abi Primorsk'a gittiler. Onlar Primorsk'talar şu an.
Basalım onlar.
Keşke arabayla peşlerden bassaydık ya.
Onlar iki kişi be.
Ne diyorsunuz?
Onlar iki kişi. Arkasından
Bence de
Basalım gelin.
gidebiliriz.
aynen basalım hemen.
Onlara bir bela olabiliriz ya. Bas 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 bas
Evet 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 bas bas
Deri
bas bas.
bas bas bas.
var bende.
Tam bende de mikro var ya. Affetmem. Hatta ben şimdi döveceğim onları şeyle.
Mermi de var.
Mutantla.
Basıyorum spreyi.
Bas bas.
Şimdi değil.
Vurdum bir tane.
Biraz bas. Bas bas bas. Mermi bitti ya.
İşte ben mermiyi çok harcanmak adına çok sıkmadım.
Ben de çok tutmadım. Solda. Solda belki sol.
Yanıyor, düştü biri, düştü biri. Nice. Ez hemen, ez hemen. Çok güzel.
Çektim onu, devam et.
Devam et, devam et, devam et.
Araba girmiş. Buraya buggy daha gelmiş.
Ay.
Devam et, devam et. Durma durma durma, devam et, durma, devam et.
Düştü bir daha. Çek onu da. Çek onu da, çek onu da, çek onu da.
Oh, beni düşürdü.
Yapma be.
O da düştü.
Gel içeri Monarch. İçeri gel.
Alsana canım.
İçeri gel.
Ay bir can bir can. Helal bir canlı.
Hepsi öldü mü? Ya Mr. Kelbey siz nesiniz ya?
Evet.
Beni çıldırtıyorsunuz bu da.
Ya.
Vallahi kendinizi ısıracağım şimdi. <laughs> Allah için söylüyorum lan ben. Lan iyice çıldırdım ha.
<laughs> Ya.
Ne yapıyorum ben? Hayatımızı kurtardınız şu an.
Bu burada atmayın.
Kelbey ne yapıyorsunuz siz böyle? Çılgın mısınız siz? Nesiniz ya?
Başka maç var ya.
Benim burada bir M4 var. Değil mi?
Yok.
Ay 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 ay.
Bir şey yok arabayı.
<laughs> Abi bot var orada.
Ay acayip hoşuma gitti. Killerim de geldi ya üst üste. Ya bir şey söyleyeceğim. O mutantla birini almasaydım var ya fena kaostu. Belki vuramayacaktık abi. Çok ciddiyim.
Evet.
Orada birini düşürmemiz orada bir
Vururduk ya bu.
Panik
kaos oldu.
Alanda mıyız bu arada?
yaptılar abi. Panik yaptılar orada.
Ya Mr.
Alandayız abi. O
Kelbey siz vurursunuz bu arada.
hangarlardan biri.
<laughs> Bugün iyi kastık ha.
Nereye kaldı?
Gençler farkında mısınız? As 9'a bir şey kalmadı. Şu an As 11, As 12 gibi Fatih olduğunu düşünüyorum. Devam kasmaya devam ya, biz yılmadık.
Can abi.
İstikrarla kasacağız.
M4 istiyor musun?
M4 alırım ya belki. Artık M4 oynuyorum biliyorsun ki.
Vurdu bana.
Kar var onda. Onda KNT var.
Ya saçmalama, göstermiyorum ya. Bana bir sis atsana.
Bir dakika abi.
Kaldır Baki Can abi.
Göstermiyorum. İndim öyle atacağım.
Abi düşmeyin siz.
Harikasın. Harikasın Sırken.
Çok güzel.
Bravo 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 bravo. Harikasınız abi. Geliyoruz şimdi.
Bir baygın da ben burada yaptım.
Çok güzel.
Abi canını bas oynayalım biz Kel abi.
Can basıp geliyorum. Evet. Evet evet evet. Aynen aynen. Sağlık basacağım.
MK'yı aldım.
Beklemeye bile gerek yok. Direkt geleceğim yanınıza.
Bekle bir dakika dur. Bekle bekle, bomba attım dur.
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok.
Sağımda sağımda.
Geldim ben de. Geldim ben de.
Şurada şurada.
Can abi önümüzde.
Düşürdüm. Sağdaki beni düşürdü. Eğimin arkasında. Cover aldım ona.
Tamam gördüm abi. Buraya gelsene abi.
Aferin sana.
Bir alıyorum ben.
Ben cover'dayım şu an. Sis at, sis at Baki,
Abi.
Baki bir dakika, ben birkaç kere alıyorum.
sis at Baki. Baki önce sis at.
Tamam abi.
Heh.
Adam abi sana görüyor adam. Buraya gel.
Adam çıktı.
Can abi buraya gel.
Gelmeniz lazım. Güzel, bravo.
Bayağı vurdum. Oynuyorum ben hemen bunu.
Can abiyi tutuyorum.
Baki canı bırak, beni tut.
Bizi korumanız lazım.
Tamam. Güzel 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 güzel.
Aldım.
Temiz.
Harika harika.
Elinize sağlık.
Baki heyecan yapıyorsun. Niye heyecanlanıyorsun abicim? Sorun yok. Bir de düştüğü anda hemen elin sise gitsin, tamam mı?
Abi çok iyi hasar verdik ya.
Ben bu arada hatamı söylüyorum.
İşte klavye abi.
Adamı düştükten sonra hemen çekmek istedim. Ondan oldu.
Sıkıntı yok ya abi.
Arkadaşlar hemen devam edelim oynamaya. Hemen devam edelim oynamaya. Gelin abi. Hiç durmayalım. Durursak soğuyacak çünkü. Gel abi. Gel gel gel.
Ben de şu MK'yı aldım abi.
Aracımız nerede? Aracımızı alıp geliyorum ben. Hemen oynamaya devam edelim. Lootunuzu yapın ufak. Şu eğimde bırakabilirsin bizi, aynen basarız buradan.
Burada sislediler.
Tamam. İnce pikle. Hemen koşma. Gel de.
Adam önümde.
Bomba geldi.
Çok güzel. Çok güzel. Baki sendeyim.
Can abi kaldı.
Sendeyim.
Ben Can abi.
Sol çok canı az. Canı çok az.
Mısır gel, solda adamlar. Solu pikle abi.
Abi.
Solu pikle abi.
Kel abi sol aşağıya geçecek galiba.
Tamam. Canda olacağım ben.
Bak sen yardıma git Can abi, sen beni tut direkt.
Çok hızlı davrandınız. İnce pikleyebilirdiniz buradan gençler birini çekip.
Yo, benim kill geldi güzel.
O da düştü.
Elinize sağlık.
Direkt aldım.
Tamam. Son bende. Sonu vurmayın abi. Sonu vurmayın. Ben de abi son.
Adama var ya
Soldan geliyor.
Direkt.
hunharsızca
Soldan geliyor solda.
Tamam geldim.
MK sprey attım ya.
Geldim geldim geldim.
Soldaki şurada bak, ağaç arkasında.
Marked a location. Marked a location.
Bombalayacağım onu. Vurmayın siz.
Çıktı geliyor.
Tamam vurmayın. Vurmayın.
Evet çıktı çıktı bak çıktı.
Aşağıda abi. Yatıyor abi.
Yattı oraya.
Şurada abi tam.
Let's go!
Evet.
Yes! Çok güzel oyun oldu ya. Elinize sağlık tekrardan.
Ben de all aldım.
As 9'a doğru artı 11 daha. Çok iyi. Şu an en yüksek sıralamamızı yakaladık şu an 1862 ile.
Sağda bir Toros var.
Gidelim.
Drop'u direkt çekelim ya.
Yani arabamız var zaten.
Adam yok fazla. Aynen aynen. Hemen çekebiliriz.
Soldan bir araç geliyor. Yanlış
Aracı tutabilirsin.
Değil ya, nereden geliyor?
Duruyor gibi lan.
Adam var, adam var, adam.
Evet evet.
Yanlış gördün.
Adam var abi şurada.
Aynen adam var.
Evet var var var, adam var.
Duruyor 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 duruyor. Vurdum baya.
Nerede abi?
Bana salsana, bana salsana bu adam. Bana sal. Teşekkür ederim.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Teşekkür ederim.
Aa, çok özür
Devam et.
Baygın, baygın tek.
diliyorum, çok özür diliyorum.
Aa, ölüyorum abi.
Tam dur.
Yine arabadan in. Smoke abi, smoke, acil smoke lazım.
Smokeline abi. Tutacağım.
Baki loot'u bırak, smoke at. Baki smoke at.
Abi direkt F'e bas. Dur. Sakin ol.
Direkt smoke at.
Tamam ben pikliyorum. Size bakamaz. Size bakamaz. Size bakamaz gençler. Sakin.
Onun canı dip zaten ya. Ben bayağı vurdum ona.
Çektim. Tamam devam abi hadi. Bin araca hemen.
Helal abi.
Harikasın.
Dur abi dur dur dur. Sen baygınım.
Şu an gidemeyiz abi. Şu an gidemeyiz.
Bir kit dönelim biz. Bir kit dönelim.
Dönün abi kitinize. İşaret fişeği dolu mu?
Ağacı satmasaydık vuramazdım.
Boş işaret fişekleri. AVM'yi çektim abi. Fazla 4x varsa alırım arkadaşlar.
M4 falan yok mu ya? Ben de var, bıraktım buraya.
Buluruz. Buluruz.
Burada.
Süper aldım. Süper.
Orayı bir silsene Murat.
Onları, o adamları lootlayabilirsiniz. Evet. Evet lootlayabilirsiniz. Hemen gidelim abi.
Tepeden geldiler.
Sıkıyor.
Gördüm abi.
Nasıl abi? Nasıl abi? O bana vuruyor, ben ona vuramıyorum abi. Gençler baya güzel bir şey yedim. HS yedim, haberiniz olsun.
Arkadan da geldi. Araba geldi.
Aynen araç geliyor. Buggy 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 buggy.
Ben kaldım.
Ne oluyor lan?
Geri çıkalım gel abi.
Evet çıkmamız lazım.
Bir tık oynadım da.
Kayaları alabiliriz abi mecbur abi.
Bir sola geçmem lazım. Aynen aynen aynen. Hemen oraya alalım. Hatta şu kayanın arkasına geçebiliriz bak.
Tepede bir baydım.
Vurdum bir tane body'sini. Oğlum kafasına vuruyorum, body gidiyor lan, inanılmaz. O daha gösteremez gençler ya. Bir tık geri çıkıyorum ben.
Alayım mı sizi?
Hadisi var.
Hadi yedi. Benden de
Bin abi bin bin bin.
Dinler misiniz?
Düştü bir.
AK.
Düştü bir abi.
Basabiliriz oraya.
Can Bey.
Basalım abi hemen.
Can Bey.
Geldim geldim. Bas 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 bas. KNT kurmalı benim için mi yapılmış ya? Low ground'dan gidiyoruz, kötü. Tamam hepsi öldü. Hepsi öldü.
Dur abi al.
Harikasınız abi. Harikasınız abi. Harikasınız ya.
Birinci kişiye
Move. Let's go. Harika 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 harika. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Bir araç değiştirdik abi.
Bu oyun bir tık öne çıkmadı mı böyle bir riskleri böyle bir sezip alıp geçip rushlayıp öldürüp falan. Hocam ne oluyor?
Ya hocam oynuyor muyuz?
Oynuyoruz ya. Hadi nazar değmesin, bir win alalım.
Duydum sağda ses, sesi duydum.
Sağdalar.
Hemen bas abi, hiç durma.
Sağda aynen.
Groza'mız var
Aynen sağda.
Dur abi.
zaten. Yakın oynaman lazım.
Bakalım eğimden. Neredeler bir bakalım.
Tamam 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 bakıyorum ben.
Ona göre bakarız. Evet. Buggy var şurada. Maç ikizlerdir.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Abi göstermiyor
Göster
Kafa mı atalım?
maalesef. Yok yok gerek yok.
Aslında drop'a bir araç gelebilir.
Tutabiliriz bunları ya.
Drop'a. Drop bize açı verecek büyük ihtimalle.
Abi arkadan araç geliyor buradan buradan.
Drop nerede ki?
Belki yönünü nasıl tahmin ettin lan? Kasmanın yönüyle mi artık çözüyorsun?
<laughs> Adamı gördüm, vuracağım abi. Şurada çekebilecek misiniz?
Nerede abi?
Nerede?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bir bakayım.
İşaretledim. İşaret.
Vur, vur çekeriz. Vur, vur şimdi.
Bekle.
Buggy'e binsin.
Vuramadım.
Aldım kafasını, arabaya döndüm.
Tamam güzel. Oğlum çekiyordum lan. Neyse.
Gel abi gel gel gel.
Gidin.
Yaklaşın siz isterseniz, ben buradan tutayım. Arkadaşı geldi bak. Yaklaş sen, ben tutacağım.
Geldim geldim Onur. Al beni, al beni Onur.
Yanlış yere ananı satayım. Sağdan başka bir yerden yedim. Sis at bana. Bana sis at.
Can abi tutuyorum.
Bas bas Onur bas direkt.
Abi sisim yok. Sis atmanız lazım bize.
Sağdan başka yerden yiyorum.
Bizde de sis yok, arabayı cover al.
Oğlum ne yaptınız lan?
Tamam.
Sağdan başka bir yerden yedim.
Arabayı al, cover al arabayı.
Bak şu tarafın soluna doğru.
Tamam güzel güzel sis. Güzel sis tamam.
70 yönünde abi adam.
Kiti basacağım, çıkacağım abi.
Okey miyiz? Can be can bas.
Araba çekip çıkabilir.
Bir tık kafayı vurmamız lazımdı çektikten sonra ya.
Bin abi arabaya. Binin abi arabaya.
Devam.
Bin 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 ya. Safe oynamayalım abi. Bas vur öldürelim ya. Aynen farklı bir açıdan gir.
Aa burada bayağı bir olabilir bak.
Pencerede gir şuraya. Gir şuraya 4 kişi.
Bir dakika molotof abi.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum. Attım.
O da gitti.
Üst kat bomba. Üst kat bomba var.
Geldim.
Çok güzeliz abi.
Gel.
Üste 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 üste.
Düştü.
Baki beni alabilirsin helal. Elinize sağlık.
Bir tane arkada var, arkadan var, arkada var.
Ne demek istemez.
Hayır hayır durma durma durma. Önümüzde önümüzde önümüzde. Sesini duyuyorum. Sesini duyuyorum önümde.
Geldi.
Geldi.
Helal abi. Elinize sağlık. Bitti mi?
Çok güzel.
Bittiler mi?
Bitti bitti, bu direkt bitti.
Tamam.
İyi be.
Aa biri bana dönüyor, biri bana dönüyor.
İyi be.
Hayır hayır hayır, biri bana dönüyor bir yerden.
Tamam tamam tamam.
Nereden abi?
Bilmiyorum, sesini almadım.
Ben o atlayacak diye düşündüm.
Dönüyorum şu an.
Atlamadı lan hangar. 3 kere döndüm etrafta, atlamadı herif ya. İnanılmaz.
Gördüm şurada.
İşaretle. Tamam. Vuracağım onu.
Demiştim bak.
Birine body vurdum. Biri de şurada ağaçların içinde.
Tamam tamam.
İki gördüm ben.
Tamam abi.
Biri şu ağaçta abi.
Tamam abi. Aa ben çektim gibi duydum.
Oynayabiliriz.
Mısırkel çekti, inanılmaz.
Oynayabiliriz şu an. Baki arabayı patlattın güya.
Oynayabiliriz abi. Oynayabiliriz abi.
Peki şu arabayı alalım. Dön abi arabaya gel.
Sağdan çıkabiliriz. Çok avantaj sağlamadan ona.
Ama o sağdan biri çıkacak da.
Kim sıkıyor la bizim arabaya?
Şuradaki çıkacak şimdi.
Sirkel abi sen tut. Sağdan bak.
Bas sağdan.
Tutuyorum.
Şu sağdan. Sağdan.
Tamam.
Şu an kaldırdılar büyük ihtimalle.
Bir badisi var.
Kitle olabilir.
Hayır hayır, kaldırmadı.
Dur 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 dur. Arkaladık arkaladık. Dur dur dur.
Geçmedi arkadaş, hala burada.
Monaş dur, indirelim.
Bir badisi var onun.
Tamam ben de vurdum. Çok güzel çok güzel. Gel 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 gel.
Bas abi arabaya gel. Daha bunlar doludur.
Gel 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 gel.
Gitti adam gitti.
Binemiyorum ya. Bas. Böyle arkaladığınız anda durun gençler.
Baygınları alıyorum. Bak biri geliyor oraya.
Tamam abi.
Dur abi.
Burada ağaç arkası.
Bir dakika bir dakika dönüyorum yine.
Tamam güzel, devam et. Devam et. Burada bir de sağda.
Bir daha var.
Sağda sağda, burada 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 burada.
Alana gelin abi. Tamam, alana gel, alana gel.
Dur burada, dur burada.
Makinelisi vardı. Duydun değil mi?
Evet.
M249 falan olabilir.
Şurada bak, şurada, şurada. Hala orada.
Göstermiyor o zaman.
Evet, arkaya kaçtı o şimdi, loot çekecek.
Çok güzel. Harikasınız tim ya. Tamam son bende.
Bir alana git.
MS evet.
Son bende. Tamam son bende arkadaşlar.
Son bir.
Alana git.
Bir no scope'umuz yok mu be sonuncuya?
Ne bu arada, ne diyorsunuz? Aynen, bir alana girelim.
Aa şu boşlukta olabilir mi? Şurada. Şurada şurada. Büyük ihtimalle burada bak. Olabilir değil mi? Tamam. Bir gidelim bakalım oraya abi. Mi orada?
Selim abi ölürseniz aşık dedi.
Ölürsek ağaç mı? Hayda. Abi ölemem ya.
Ölürsek ağaç mıymış?
Ölemem.
Tamam.
Ölemem abi, ölemem.
Okan abi kumarda.
Peki bir saniye, adama mikrofon açsana, beraber ölürsek yine bana puan
Ölmeyelim, bir tane açar.
Selim abi kumarda falan.
gelmiş oluyor.
Selim abi kumarda. Selim abi Okan abi.
<laughs> Türk mü ama?
Şşt, duyuyor musun? Brom duyuyorsan ses ver Brom.
Aha, kulübenin içinde Can abi, kulübenin içinde.
Aa vurdum vurdum, bir tane vurdum. No, aa, iki tane no scope attım, ölmüyor lan. <laughs>
Helal.
Kulübenin içinde.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Terbiyesiz ya oraya.
Ağustos 9'a yolculuğumuz, Fatih yolculuğumuz devam ediyor. Lütfen zaman zaman like atın, yorum atın. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.